Merhaba arkadaşlar. Bugün noktanın analitiği ile ilgili soru çözümü yapacağım. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda ne demiş? Birim kareli zeminde verilen yukarıdaki koordinat sisteminde A noktasının ordinatı ile B noktasının apsisinin çarpımı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu bir birim karelerden oluşmuş zeminse her birinin uzunluğu 1'dir. Yani 1, 2, 3. Bakın burası 3. Yani A'nın apsisi 3. Ama bize neyi sormuş A'nın? Ordinatı sorulmuş. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın ordinatı da 5. B'ye geçelim. 1, 2 yani eksi 2. 1, 2, 3, eksi 3. Yani B'miz de eksi 2'ye eksi 3'tür. Ne demiş? B noktasının apsisi ile A noktasının ordinatının çarpımı sorulmuş. Eksi 2 çarpı 5 10 yapar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sonraki sorumuz analitik düzlemde A'ya B noktası ikinci bölgede. Şimdi ikinci bölgede ise ne olur? İkinci bölgede ise bunun arkadaşlar bakın hemen koordinat sistemini çizdiğimizde x'ler negatif, y'ler pozitiftir. Nerede? İkinci bölge. Bakın burası ikinci bölge. O zaman A'mız negatif, B'miz pozitif. Ne demiş soruda? B eksi B'ye A noktası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi A negatifti, B pozitifti. Eksiyle çarparsanız o da eksi. Yani ikisi de negatif olan şık Bursa. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Şimdi yukarıda verilen dik koordinat düzlemindeki ABCD karesinin bir köşesinin koordinatları 13'e 4. Bu bir kare ise arkadaşlar karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani burası 14, burası 13 ise burası 1, uzunluk 1 olduğundan bakın A'nın koordinatı eksi 1'e 0. Neden? X ekseni üzerinde ise nokta y'si 0'dır. Y ekseni üzerinde ise x'i 0'dır. Devam edelim. Buna göre karenin köşegenlerinin kesişim noktasının koordinatları toplamı. Köşegenlerini sormuş arkadaşlar. Bakın. Köşegen aslında tam ortadır. Tam ortasını bulacağız. Yani iki noktanın tam orta noktası. Diyelim ki buna C. X'lerini toplayıp 2'ye böleceğiz. 13 eksi 1 bölü 2. Y'lerini toplayıp 2'ye böleceğiz. 14 artı 0 bölü 2. Buradan arkadaşlar C noktamız ya da C üssü diyelim buna. C üssü noktası 6'ya 7 olur. Yani köşegenlerinin kesişim noktasının ordinatları toplamının koordinatları toplamı 6 artı 7'den 13 olur.
Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz aşağıda uzaklık ölçüsü kilometre birimine göre olan bir dik koordinat sistemi çizilmiştir diyor. Tamam. Dik koordinat sistemine merkezleri R, S ve T olan 3 tane baz istasyonu yerleştirilmiştir. Birinci bölgeye yerleştirilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne diyor bize bakalım. İnşa edilecek bir fabrikada S merkezli baz istasyonundan 5 kilometre uzaklıkta olup bir tane daha arkadaşlar baz istasyonu inşa edilecekmiş. Fabrika inşa edilecekmiş bir fabrika. Bu fabrika S baz istasyonuna 5 kilometre uzaklıktaymış. R ve T'ye de eşit uzaklıktaymış. Şimdi arkadaşlar R ve T'ye eşit uzaklıkta ise bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkisi arasında 6 uzaklık varsa tam ortası 3. Yani bizim oluşacak fabrika bu koordinatta olması lazım. Yani y'si burada olması lazım. X'i değişebilir. X'i değişebilir arkadaşlar. Bakalım şimdi. Başka ne vermiş bize? İnşa edilecek A fabrikasının kurulacağına göre A noktasının R baz istasyonu olan uzaklığı en az. Arkadaşlar en az dediğine göre bakın biz neredeydik? 1, 2, 3. Tam burada bunun üzerinde olacak diye. Şimdi R, S'yi 5 birim uzaklıkta olacaksa bakın S'nin bu çizgiye olan uzaklığı 1, 2, 3. O zaman 5 birim olması için 3, 4, 5 üçgenini kullanabiliriz biz burada. Nasıl kullanırız 3, 4, 5'i? Bakın. Yükseklik 3, taban 4 olması lazım. R ve S'ye yakın olması için bu tarafa gitmemiz lazım. 1, 2, 3, 4. Bakın eğer buraya gelirsek bunun R'ye olan uzaklığı, bunun S'ye olan uzaklığı 5 birimdir. Niye? 3, 4, 5 üçgeninden dolayı. Bize neyi sormuş arkadaşlar burada? Bize sorulan şey A'nın R'ye olan uzaklığı. Bakın A noktasını bulduk. Şimdi arkadaşlar A'nın R'ye olan uzaklığını sormuş. Bakın ister nokta olarak yaparsınız, isterseniz de üçgeni kullanırsınız. Ben üçgeni kullanacağım. Şurası 1 birim. 1, 2, 3. 3 burası. Bize hipotenüsü sormuş. Hipotenüse x dersek x'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 1'in karesinden x kare eşittir 10. X eşittir kök 10. Yani arkadaşlar R baz istasyonunun A fabrikasına olan uzaklığı kök 10'dur.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar görüldüğü gibi yine bir şekil sorusu. Ne demiş sorumuzda? Aşağıdaki dik koordinat sistemine yerleştirilmiş bir ada görseli verilmiştir diyor. Tamam. A noktasından doğrusal olarak yol alan bir kayık önce B'ye geliyor. Daha sonra da B'den dik açıyla C'ye geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. C'de 4'e 0 noktasında, B'de de 0'a 4 noktasına geliyor. Ve şöyle bir oran vermiş arkadaşlar. Yani ben BC'ye 3K dersem AB'de 2K olur arkadaşlar. Bunu vermiş. Bize sorulan şey A noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben soruyu görür görmez burada bir benzerlik olduğunu hissettim. Bakın şu açıya A dersem, şu açıya da B dersem bir üçgende yani bir doğru açı 180 derecedir. O zaman A artı B 90 yapar. A artı B 90 ise bir üçgenin iç açıları 180 olduğundan dolayı arkadaşlar burası 90 ise bakın burası B'dir. Burası B ise burası da A'dır değil mi arkadaşlar? Şimdi iki üçgene baktığınız zaman, çizdiğim iki üçgene baktığınız zaman şuraya da H diyelim. Bu üçgenlerde 1'e 2 oranı var ve açı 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 benzerliği var arkadaşlar. Açı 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 benzerliğine göre soruyu çözelim hemen. Şimdi 90'ların karşısındaki oran verilmiş. Bakın bu üçgen 3K ise 3'ün katı ise diğer üçgende 90'ın karşısı neymiş? 2'nin katı. Yani 3'e 2 oranı var. O zaman burada B'nin karşısı 3 ise buradaki B'nin karşısı da 2'dir. Niye? 3'e 2 oranı olduğundan dolayı. Bakın yani A noktasının apsisini bulduk. Şimdi sıra nerede? A noktasının ordinatını bulmada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada A noktası yani A açısının gördüğü kenar 4. Buradaki A ne olacak? Diyelim ki x olsun. Yani 4 bölü x eşittir 3 bölü 2 idi. Buradan arkadaşlar x eşittir 8 bölü 3 yapar. Bakın şu x 8 bölü 3. Bana ordinat lazım. Nereden başlıyor arkadaşlar? 3'ten itibaren. Yani 3 artı 8 bölü 3 eşittir 17 bölü 3. Bu zeminden olan uzaklık 17 bölü 3'müş. Yani ordinat. Bize sorulan şey A noktasının koordinatları toplamı. Yani 2 ile 17 bölü 3'ü toplayacağız. Buradan da 23 bölü 3 yapar arkadaşlar cevap. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar bir pergel verilmiş.
Ve daha sonra demiş ki pergelin iğne ucu merkezde olmak üzere A noktası da çizgi çizilecek yerdeymiş. A'dan başlayan ve ok yönünde ilerleyen çizim yapılırken çizimin y eksenini keseceği ilk nokta B olduğuna göre ilk y'yi kestiği ilk noktayı sormuş arkadaşlar. Önce şu uzunluğu bulmam lazım benim gençler. Bakın. Çünkü pergel eşit uzaklıkta çizecek bunu. Burası 2, burası kök 5. Diyelim ki şuraya y diyelim. Pisagor'dan kök 5'in karesi artı 2'nin karesi eşittir y kare. Buradan 5 artı 4 eşittir y kare. Y eşittir 3 yapar arkadaşlar. Yani pergel yarıçapı 3 olan bir çember çizecek. Şimdi arkadaşlar bu y'yi ilk kestiği nokta bakın buraya denk gelir. O zaman buranın uzaklığı neymiş? 3'müş. O zaman bizim bu B noktasının koordinatları 0'a eksi 3 müdür? 0'a eksi 3'tür. Bize sorulan şey ne? B'nin A'ya olan uzaklığı. Yani AB. Yani iki nokta arasındaki uzaklık. Nedir formülümüz? Karekök içinde x'lerinin farkının karesi artı y'ler farkının karesinin karekökü. Buradan 5 artı eksi 3 eksi 2 daha eksi 5 karesini alırsak 25. Buradan kök 30 yapar cevap. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar hemen. Bakın bir sonraki sorumuzda şöyle uzun gibi gözüküyor ama tatlı bir soru yine. Şimdi 10'a 10'luk arkadaşlar karelerden oluşan şekiller verilmiş. Burada baktığınızda P'yi birinci bölgede ve R'yi de üçüncü bölgede olarak söylemiş. Yerleştirdikleri söylemiş. Ve bu karelerin alanı 4 birim olduğu söylemiş. O zaman karenin alanı 4 ise arkadaşlar 2'ye 2'dir. O zaman 2'ye 2 ise 10'a 10'luk oluşturduğuna göre arkadaşlar her 5'te 1 olacak. Yani şurası 1, burası 2. 1'e 1 olarak ayırmış olacak. Yani 5 tane birim kare 2 birim olacak. Tamam, devam edelim. P noktasının ordinatı ile R noktasının apsisi toplamını sormuş. P noktasının ordinatı lazım bana. Ve R noktasının da apsisi lazım. Şimdi arkadaşlar burada Sarı renkli birinci bölgeye yerleştirildiğine göre P noktası birinci bölgede. Yani bakın merkez olarak verilmiş 1, 2, 3, 4, 5. Yani burası 1. Yukarı doğru çıkalım. 1. Bize P noktasının nesi lazım? Ordinatı lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 1'di. 5'ten sonra bakın 5 parçaya bölmüş. Birini almış. Yani sayı doğrusu olarak düşünürseniz P noktasının ordinatı 1 tam 1 bölü 5'tir arkadaşlar. Yani 1 tam 1 bölü 5 ne demek? 6 bölü 5 demek. 5 çarpı 1 5, 1 daha 6. Yani bu P'nin ordinatı. Şimdi bize lazım olan R'nin apsisi. Bakın arkadaşlar. Bu sefer merkezimiz O noktası. Apsis lazımsa 1, 2. 2 tane parça alınmış ama toplamda kaç parçayı bölmüş kabul ettik biz? 5. O zaman 5'te ikisini alırsak bunun eksi negatif tarafta olduğu için eksi 2 bölü 5 olur. Bu R'nin apsis. Bakın isterseniz ordinatını da bulalım. Ordinatı da bir birim aşağıya inmiş. 5'er parçaya ayırmıştık. O zaman eksi 1 bölü 5. Yani eksi 2 bölü 5'e eksi 1 bölü 5 olur. Bize neyi sormuş? Toplamını sormuş. O zaman toplayalım. 6 bölü 5 artı eksi 2 bölü 5'ten 4 bölü 5 yapar cevap. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.